I've been running through the jungle, I've been crying.
Akşamlar.
İyi akşamlar abi.
Hocam e, hazırlık süreci sona erdi. Uzun bir hazırlık süreci. E, son olarak Antalya'ya kampa gittiniz. Bu hafta e, sonu da ilk maçı oynayacaksınız Çal'da. Ev sahibi olarak neler söylemek istersiniz?
Evet. Evet. Şimdi güzel bir hazırlık dönemi geçirdik e, genel anlamda. E, ve hazırlık döneminin son etabında da bir kamp düzenlendi. Bu kampta hem kaynaşma açısından hem de e, fiziksel performansla ilgili bazı çalışma programımız vardı. Onları dahil ettik. Vallahi çok güzel bir kamp ortamı oluştu. Arkadaşlarla çok da samimi oldu. Ee, onu konuşuyorduk biraz önce. Ee, hafta sonu da güzel bir maçımız olacak inşallah. Vallahi biz hazırız. Ee, maçı da sabırsızlıkla bekliyoruz açıkçası. Antrenmanlar devam.
Devam. Bugün başladınız değil mi? Bugün haftanın ilk.
Evet, bugün haftanın ilk antrenmanı. Ee, artık maça dönük çalışmaların daha böyle detaylı olduğu bir dönem olacak. Ee, İnşallah maç günü de o çalışmalarımızın karşılığını alırız hep birlikte.
Peki ilk maçın kendi evinizde olması ile ilgili neler söylemek?
Ya bizim için çok farklı değil. Bu deplasman da olsaydı, bizim içeride de olsa fark etmiyor bizim için.
Yani taraftarla buluşma açısından demek istiyorum.
Ha.
Tarafı merak ediyor futbol.
E, ta, tabii normal. Şimdi e, hafta içinde bir gün yine Çal'da bir antrenmanımız olacak. E, hatta onları da söylemiş olayım. E, buyursunlar gelsinler. İzleyebilirler. E, şimdi tabii biz de heyecanlıyız o konuda. E, taraftar da heyecanlı. Nasıl bir takım olduğunu görmek isteyecekler. E, biz de ortamı, onları nasıl şenlendireceklerini görmek istiyoruz tabii. E, güzel bir hafta sonu olacak inşallah.
I've been running through the jungle, I've been crying.